Çağrı merhabalar.
Merhabalar hocam. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sana da yeni bir satranç akşamındayız. At oyun sonları, hissi hamleler. Hislerimizi kullanacağız bu akşam.
Hı hı.
Derin derin düşünmeyeceğiz. Fakat geçmişte yaptığımız o derin düşüncelerin aksi sedası gibi hissederek bir şeyler yakalamaya gayret edeceğiz. Bakalım siyahlarla kazanmak istiyoruz Çağrı. Hislerin bu pozisyonda hangi hamleyi işaret ediyor?
Atı alabiliriz hocam. Çünkü bir ayrık geçerimiz olacak.
Atı aldık.
İki piyona karşı bir piyon.
Şayet alırsa, tabii şayet demeyelim, alır yani.
Aynen. Alırsa mesela hocam şah E4 oynayabiliriz.
Şah Edirne 4 atın yerine.
Aynen.
Rakip ne yapabilir? Biz neden E4 oynuyoruz? İçeriye mi girmek istiyoruz?
Aynen hocam. Hı hı.
Yalnız biz içeriye giderken rakip bizim ayrık piyonumuza gelebilir mi acaba?
Rakip o iki piyondan ayrılmıyor.
Buradan kaçabiliriz değil mi?
Kaçabiliriz. Evet.
Belki de.
Çok uğraşırız.
Ya zaten Çağrı şöyle kabaca bakıyorum. Biz bu atı almasak nasıl yeneceğiz ki, değil mi?
Yani bence de hocam.
Bu piyon oyun sonunda bence bir avantaj vardır. Atları kaldıralım ortadan.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle.
Şu anda Çağrı hislerimizi kullanıyoruz. Eski düşünceler, mantıklar. Alıyorum.
Hı hı. Alalım.
Harika. Şah E4 demiştin. Ondan evvel bir şey var mı acaba?
Aynen.
Bence yoktur ama.
Ondan evvel bir şey yaparsak mesela hocam şah F3 ile çok durdurabiliyor bizi.
Evet, evet. İçeriye giremiyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam Çağrı. Bu şah F3'ü göstermen bende hamleyi bitirdi. Şah E4. Geleyim mi?
Bence de hocam. Olur. Yerim.
Geliyorum. Hayır. Bir şey gözden kaçırmışız Çağrı.
Aynen. D4'lü bir hamle mi acaba? Belki D4'lü kaçırmışızdır.
A piyonu beni şüphelendiriyor. Bunda bir tehlike var gibi hissediyorum. Acaba kısıtlayıcı bir şey mi yapıyor bu ilerleyip?
Belki de. Bir D4 de olabilir hocam. D4 de ilgimi çekti benim.
D4. D4. Şayet bir değişme olursa bu pozisyon avantaj mıdır?
Yani öncekinde ne fark oldu aslında onu bilmiyorum ben de hocam.
Şimdi şöyle mesela bu piyon, bu şah bizim piyonlara hızlı saldıramıyor ama biz bu pozisyonda belki de onları toplayıp A piyonunu kullanabiliriz.
Belki de. Hı hı.
D4 birazcık böyle sıcak geldi bana aslında, oynanabilir yani.
Bana da
Deneyelim mi?
deneyelim hocam. Hissi çalışma zaten.
Evet. <clears throat> Tabii hissi çalışma çok uzatırsak eğer asıl ortaya koyduğumuz şeyden sapmış oluruz.
Evet,
Alıyorum. Evet, bu kadarmış.
tamamdır.
<clears throat> Konuştuğumuz gibi mi kazanıyor Çağrı bakalım.
Güzel hocam.
Aslında çok fazla derinlik yok sualde. Konuştuğumuz gibi mi, nasıl kazanıyoruz onu anlayalım.
Hı hı.
Rakip şahla bir hamle planlıyor. Döndü geriye. İlerliyoruz. Evet, tam konuştuğumuz gibi piyonlara saldırıyoruz. <clears throat> A piyon hareketlendi. Neyi tavsiye ederse onu oynatıyorum. Şu anda tam netleştiremedi ama çok fark olmayacak sanki. Geldik, yaklaşıyoruz piyonlara.
İki alabiliriz çok rahat.
Şuradan ilerleyip de piyonlara saldırma şansı olmadığı için savunmaya dönmeye çalışıyor ama buna da geç kalıyor.
Görünüşe göre. Hı hı.
Şahla biraz yaklaştı.
Aynen.
Alıyorum. İlerledi. Böyle. Tabi buradan da geçer var. Çaresiz Çağrı. Sanki aşikar oldu her şey.
Evet.
Geçelim mi, ne dersin?
Geçelim. Yeni soruya bakalım.
<clears throat> Evet, yeni sualimiz. Beyazlarla kazanmak istiyoruz bu defa Çağrı. İki piyona karşı bir atımız var.
Değişik bir konuymuş hocam. Aslında piyonlarımız çok geride. Nasıl kazanacağız bakalım.
Çok geride. Tabii çok geride, doğru söylüyorsun. Bu at da tutuyor, çok rahat tutuyor orayı.
Hı hı.
Acaba nasıl oynanır? Şah çekişle başlamak mümkün.
Şah çektikten sonra hocam mesela F4 sürsek rakip piyonları durdurduğu için.
F4. Tabii at bizi alamaz sanki, değil mi? Daha hızlıca sürme şansımız olur.
Hı hı. Aynen. Ona güvenerek yaparız.
Ne verebilir? Şah çektik.
Olur.
Hadi böyle bekledi diyelim. F4. Şayet at alırsa sürüp sürüp çıkıyoruz.
Hı hı.
Yani çok güzel Çağrı. İstersen bu kadarla iktifa edelim, sürelim.
Olur. Tabii hocam neden önce F4 süremiyoruz mesela? O da bir ilginç.
Hemen değil mi?
Ha, hemen F4 sürsek at E7 yapabilir mesela. Yani bir piyon sürmemizi bile engelliyor.
Evet. Evet, evet. Ne dersin, süreyim mi?
Olur. Sürelim.
Harika.
Süper hocam.
Bunları oynatamayız şu pozisyonda. Öyleyse buraya bakacağız.
Aynen.
F4 güzel fikirdi.
Mesela G4 olmaz hocam. G4 ve G5 çok durduruyor bizi.
Tabii tabii tabii. Yani bu bir piyon iki piyonu birden durdurur. Sürüyorum F4'ü.
Olur hocam.
Ya bir yerde önce A4 sür, sonra önce E4 sür, sonra bunu sür, sonra bunu sür gibi bir fikir de olabilir mi acaba?
Belki olabilir aslında. Benim de bir aklımdan geçti hocam o. Emin de değilim.
Evet. Ne dersin?
Hemen F4'ü hocam şöyle oynayabilir mi acaba? Mesela F4 sürdük diyelim.
Evet.
E5 sürsün.
Edirne 5.
Belki berabereye çıkar buradan. Atı o piyona verecek.
Evet.
Atı atıya vermeyi planlıyor.
Çağrı gel biz Hatay 4 oynayalım.
Bence de hocam aynen. Ben de buna ikna oldum. Düşününce.
Harika. Harika harika Çağrı. İyi yakaladık.
<laughs>
İşte hissi hamle budur Çağrı. Yani derin hesaplamadık. Gerçekten derin hesap istiyor burası. Hislerimizi kullandık ve başardık.
Hı hı,
Tabii bu arada Zoom 8 dakika sonra, hatta 9 dakika sonra kapatırım diyor. Ona göre ayarlarız Çağrı videomuzu.
hı hı. F4'ü ne yapıyormuş hocam ona bakabiliriz. F4'e E5 var mıymış?
Tabii ki. Tabii ki.
Analiz doğru.
F4. F4 berabere. Denizli 4 berabere yaparmış. E5 berabere. Yani birçok hamle berabere yapıyor Çağrı. Yani bunlar, bunlar, bunlar hepsi berabere yapıyor.
G5 var değil.
Hangisinden bakalım?
E5'ten bakalım.
Edirne 5.
E5 konuşmuştuk biz de.
En tabii olan bir insan da bunu oynardı herhalde. Makine farklı şeyler gösteriyor ama.
Hı hı.
Alış. Alış. Şayet sürersek ki sürmemiz gerekiyor. Ne yapacağız ki başka?
Yani.
Diğer taraftan artık bırakmaz yani bu peşimizi. Şah bunları yok eder piyonla beraber. Bu at da bunu yok eder. Berabere biter yani.
Hı hı.
Öyleyse hiç bakmaya gerek yok sanki, değil mi Çağrı?
Aynen hocam. Bence de hocam. Geçebiliriz bir yerine.
Geçelim.
Bitirdik.
Evet, bence de. Yeni sualimiz. Bu defa iki tane at var. Siyahız.
Yukarı çıkıyoruz siyahlarla.
Siyahlarla yukarıya. Alsak olur mu acaba?
Gayet doğal duruyor hocam aslında o. Başka ne yapabilir ki? Ne yapabiliriz ki?
Ya zaten bu adam biraz tehlikeli olacak beklersek.
Hı hı.
Başka ne yapabiliriz? Evet, gerçekten bu sualin cevabı yok gibi. Bunu sürsek biraz kısıtlayıcı bir tarafı var ama rakip de ilerleyecek.
Bence o sürüş de güzel olabilir hocam. Çünkü atımız D7'yi tutuyor.
Tabii.
Şimdilik.
En azından evet.
Şimdi hesaplıyorum hocam. At C3 yaptık mesela.
Evet.
Atımızı aldı.
Tamam.
Atı aldık.
Evet.
Şah A4 aldı.
Evet.
G4 sürdük.
G4.
Şah B5 oynadı.
Evet.
Şah D4 oynadık.
Şu mu? Deniz 4.
Hı hı.
Evet.
Şah C6 oynadı.
Evet.
Hı hı. Burada ne yapsak?
Şöyle gidemez miyiz? Ama çar kurtarır mı bilmiyorum ya. Geldik, geldi.
Yani bir piyon daha ileride. Nasıl yaparız ben de bilmiyorum.
Yani çar yetmiyor ya.
Tam yetişmiyor. Aynen.
Bilemiyorum.
Şah B3 de pek güzel olmuyor hocam. Çünkü sürekli şah yakalıyor görünüşte.
Evet.
Yani aslında her şeye rağmen at C3 diyebilirim.
Çar böyle bir şey olur mu?
Böyle bir şey. Ha, çok ilginç duruyor hocam.
Evet.
Olabilir belki de.
Hiç hesaplamadım, öyle bakıverdim ama hani böyle gelirse şimdi şah B3 istiyoruz. Gerçi bu defa da buralardan mı savunur acaba?
Hı hı.
Şöyle at B1'ler falan.
Atını alsak yeter hocam aslında. Hani piyonu ata versek yeter. Ya, piyonumuzu atla değiştir rakip.
Ha.
Bizim bir piyonumuz var sonuçta.
Ne dersin, at C7 birazcık farklı bir şeye benziyor.
Bir ışık var. Aynen.
Alabilir mi?
Aslında deneyebiliriz hocam. Piyon sürdük.
Alamaz değil mi? Alamaz değil mi? Sürdük. Tekrar geldi, bir daha sürdük.
Aynen.
Ya tutamıyor yani, kaçıyor.
Hı hı.
Ne dersin, deneyeyim mi?
Deneyelim hocam. Çok güzelmiş bence. Zarifliğini bile oynayalım yani.
<laughs> Evet, kandırdık diyecek, rakip geldi, tamam.
Hocam.
Çar nasıl gelişir?
Bu çok güzel oldu. Bakın.
Tutmalıyız değil mi artık bu piyonu ya da şöyle yapıp?
Yani ya da şahla ata saldırmak işe yarar mı hocam mesela?
Ha, öyle de kazanılabilir tabii. Ama hani ata saldırdık.
Hı hı.
At bir yere gitti. Buraya, buraya, buraya gelemiyor zaten. At herhangi bir yere gittikten sonra sürelim diyorsun.
Aynen o şekilde.
Ha, gitmese zaten at alacağız. Bunu alırsa at alacağız. Öyle kazanacağız.
Hı hı.
Bu neden olmuyor acaba? Bu da güzel bir pozisyon. Bize yaklaşamıyor. Bu iki beyaz kare kapalı. Buradan gelmek istese
Piyon süreriz.
piyon süreriz. Bir şahı var. Buradan veya üstten. Hadi üstten olsun. Şah. Üstüne gideriz. Ve kazanırız sanki.
Aynen. Bence de hocam.
Yetiyor. Aslında yetiyor Çağrı. Ama üzerine gitmeye bakarız şimdi.
Yani şah B3 bence yapılabilir hocam. Şah B3 daha güzel bir tercih.
Çağrı zaten Zoom bir dakika içinde kapatacak. Buradan neticelendirelim.
Ha, yapalım hocam.
Şah B3.
Tamamdır.
Geldim. Evet, evet.
Aynen.
Yine hissi hamleler, yine doğru yakalayış. Başardık Çağrı.
Evet. Bu şekilde bakalım hocam.
Bir dakikada şöyle kısaca bir değerlendirme yapalım istersen.
Kapatalım.
Ata yaklaşırmış. Bir şah çekiş.
Hı hı.
Bir de ata yaklaşıyor fakat artık biz sürüyoruz. Alsa bile sürüyoruz ve kazanıyoruz.
Hı hı.
Kaç sual çözdük Çağrı? Üçüncü değil mi?
Şahla attım. 3 aynen.
Evet. 3. Güzel. İstersen noktalayalım Çağrı burada. Video kendini kapatmadan biz onu kapatalım.
Evet.
<laughs> Güzel çalışmalar oldu Çağrı.
Gördüm hocam.
Seyredenler istifade eder diye düşünüyorum. Bizim için de zevkli oldu.
Bence de.
Eğlenceli oldu. Bir sonraki videoda buluşuruz inşallah diyelim Çağrı.
Hı hı. Buluşuruz hocam. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.